Suat abi selamünaleyküm, hayırlı işler.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
Hoş bulduk abi. Uzun zamandır gelelim diyorduk çiftliğine.
Evet. Bugüne nasip.
Evet, nasip oldu.
İçeride hem mallarımızı gösterelim.
Hı hı.
Oradan da fiyatları da bakarsın.
Önce şu tabelanın yanında başlayalım dedim ben. Burada
Evet.
sen de yeri tarif edersen adresi daha kolay.
Yerimiz Eskişehir'in Mutalıp mahallesindedir. Kanal boyu sokakta. İsteyen olursa zaten tabelada da telefon numaramız var.
İsteyen olursa buradan numaradan ulaşabilir.
Aynen.
Şimdi girip çekelim abi.
Aynen kardeşim. Buyurun. Burada düvelerimiz var. İçeride var biraz.
Bunlar kurbanlık olacak mı?
Evet, hepsi oluyor. Bir tane şu düvemiz olmuyor.
Fiyatları ne diye geçti abi bunların bu sene?
Ortalama düvelerimiz yüz bin lira civarı geziyor. Az büyük olanlar var. Onlar yüz yirmi bin, yüz otuz bin.
Şunun mesela fiyatı nedir abi? Satıldıysa.
O satılmadı. Yeni gel-, geldi o. Onu yüz otuz bin liraya veririz onu.
Kaça veririz? Kesim dahil mi?
Her şey bize aittir.
Canlı ne kadar senin kilo tahminin abi buna?
beş yüz kilo civarı gelir. Mesela şu arkadaki bir doğum yapmış ineğimiz var.
Hı hı.
O da beş yüz altmış kilo civarı geliyor.
Fiyatı ne kadar onun?
O da yüz kırk bin lira. Bak burada mesela bir düvemiz daha var. Bunu da yüz otuz bin lira civarı veririz.
Kaç doğurmuştur abi bu?
Bu hiç doğum yapmadı düve.
Doğum yapmadı, ham düve.
Aynen, aynen.
Vay maşallah.
Burada da danalarımız var. Bunları sattık.
Hepsi satıldı mı abi buranın?
Bunların siyah olan kadar satıldı. Bunları yeni getirdik.
Hı hı.
Bu taraflar satıldı.
Şöyle yine her seneki gibi baştan başlayalım. Buraya üçüncü gelişimiz, üçüncü senemiz.
Evet. Ortalama yüz altmıştan yüz seksen bin civarı geziyor buradakiler.
yüz altmıştan yüz seksen bine kadar. Canlı kilogramları ne kadar olur abi bunlar?
altı yüz elli yedi yüz kilo civarı.
Yine senin burada kesimi olacak bunlar.
Aynen.
Müşterilere satılacak.
Mesela bu danamız var. Bu siyah beş yüz altmış kilo civarı.
Hı hı.
Bunu yüz elli bin liraya veririz.
Ha, bu satılık şu anda yüz elli bin T L.
Aynı şekilde. Aynen. Simentelimiz aynı.
yüz elli bin T L arkadaşlar.
yüz elli civarı.
yüz elli bin T L civarında kurbanlık bakanlara.
Evet. Artı çakal danamız var.
Hı hı.
altı yüz otuz kilo. yüz altmış bin liraya da onu veririz. Simentel düvemiz var.
Maşallah.
yüz elli bin liraya da onu veririz.
yüz elli bin T L bu.
Aynen. Evet kardeşim, burada da bir dört beş tane de burada kaldı. Mesela şu büyük, bu büyük düvemiz var.
Düve, düve mi var burada? Hı hı.
yüz kırk bin, yüz elli bin civarı istiyoruz. Düvelerimiz var yüz on lira, yüz yirmi bin lira civarı.
En uygun kaça verdin abi bu sene?
seksenden başlıyor. Artı bizim mallarımız normal tam kırma mal değildir. Genelde hep elimizden geldiği kadar arı mal yaparız.
Kaliteli abi, ayarlar güzel.
Yani çünkü kurbandan sonra satılmadığı zaman biz ister istemez kasap olduğumuz için her zaman et lazım. Onun için iyi mal bakıyoruz.
Senin kesimhane burası olacak abi kurbanda.
Aynen. Bunlar da kırma mallar.
Burayı açmıyorum normalde abi, herhalde yer kalmayınca mı?
Yer kalmayınca tekrar açtık. Bugün üç dört tane verdik buradan, boşaldı biraz.
Hmm.
Bu danalarımız var. yüzer bin lira istiyoruz bunlara da.
Güzel bir T L kurbanlık dana arkadaşlar. Suat abi iki üç tane. Abi baskül satıyor musun kurbanda? Ben ayak almam baskül alırım diyen oluyor mu?
Şu ana kadar hiç baskül vermedim kardeşim. İsteyen olursa geçeri neyse tabii satarız.
Ayakta. Evet.
Burada da danalarımız var.
Toplam abi kaç adet? Bir sayı senin değişiyor her gün gerçi de.
Ortalama yet gene yani ben isteyen olduğu zaman e, bir iki değil beş on tane de verebiliyorum.
Hı hı.
İsteyen olursa gene o şekilde de yardımcı oluruz. Ortalama yüz altmış bin lira, yüz elli bin lira. Ortalama bu hayvanlar o civarda satıldı. yüz elli yüz altmış bin lira civarında satıldı. Burada sadece bir tane bu danamız kaldı.
Hı hı. Ne kadara verirsin abi bunu?
yüz elli bin liraya veririz.
yüz elli. Fiyatların uygun abi piyasaya göre.
Aynen öyle. Ya çünkü kasap olduğumuz için e, alırken de et parasını alıyoruz. Satarken de çok yüksekte satmak istemiyoruz. Müşteriler de devamlı lazım olduğu için her sene müşteriye ihtiyacımız var.
Evet.
Onları da memnun etmek gerekiyor.
Şu baştakinin durumu nedir abi? Satıldı mı bu hayvan?
Satıldı kardeşim.
Mantafon mu?
Mandafon yüz elli bin liraya.
yüz elli bin T L.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara da yazabilirsiniz. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz bir şey olursa burada satılık hayvan sürekli oluyor. Suat abi hem canbaz hem kasap hem besicilik yapıyor burada.
Aynen. Bize itibar edip direkten gelmeden alan oluyor.
He. Maşallah.
seksen doksan bin lira civarında verdiğimiz hayvan bunlar.
Abi bu dana gibi olmuş.
Yani bakıyoruz bunu.
Canlı kilogramı nedir bunun abi?
dört yüz elli kilo civarı gelir.
Kaça verdin demişsin abi?
seksen doksan bin civarı diye hatırlıyorum. Ortalama zaten benim malımın geneli aynı şekilde. Atıyorum yüz otuz civarı. yüz elli.
yüz elli.
yüz elli civarı.
Şu danamız yüz seksen civarı.
Suat abi bu sene nasıl satışlar?
Bu sene satışlarımız iyi Allah'a şükür. Geçen senelere göre biraz daha iyi. Müşteri potansiyelimiz hemen hemen sabitleşmiş bulunmakta. Ondan dolayı iyidir. Lakin şu ana kadar iyiydi ama bu aralar biraz durmaya başladı. İnşallah bundan sonra bir hızlılık daha gelir. Danaların artık boynuna zincir geçmeye başlamış. Herkesi bekliyoruz. Satışlarımız devam etmektedir. Sona doğru yaklaştık. Nasip olursa on beş yirmi malımız kaldı. İnşallah onları da satacağız.
İnşallah abi. Allah hayırlı müşteriler versin.
Amin. Allah razı olsun.